Aile danışmanlığı eğitiminde Türkiye'de ilk ve tek. Video ders ve dokümanlar, canlı ve örgün süpervizyon, uygulama eğitimi, vaka çalışmalarıyla Türkiye'nin en kapsamlı aile danışmanlığı eğitimi. Peki bu eğitime kimler katılabilir? Çocuk gelişimi lisans mezunları, uzman, asistan ve pratisyen hekimler, psikologlar, psikolojik danışmanlar, sosyal hizmetler lisans mezunları, P D R mezunları, sosyoloji mezunları, hemşireler ve bu bölümlerde eğitimine devam eden öğrenciler. Milli Eğitim Bakanlığı Merkezi sınavında yüzde doksan dokuz nokta beş başarı oranı. Zamanınızı ve paranızı boşa harcamayın. E-Devlet'ten sorgulanabilir, Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifika sahibi olun. Eğitimin sonunda isterseniz aile danışmanlığı ofisinizi açın. İsterseniz aile danışmanlığı ofislerinde, resmi kurumların aile danışmanlığı birimlerinde ya da isterseniz belediyelerin ilgili bölümlerinde, özel okullarda, kreşlerde çalışın. Gerekli şartları yerine getirerek eğitmenlik, Adalet Bakanlığı'nda, aile ve çocuk mahkemelerinde bilirkişilik yapın. Unutmayın, sertifika danışanınıza çözüm olamaz. Doğru eğitim ile çözüm sizsiniz. Başarılı bir aile danışmanı olmak için Türkiye'nin en çok tercih edilen aile danışmanlığı eğitimine siz de katılın, başarıyı yakalayın.